Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl başarılı olunur sunumunu anlatacağım. Başarılı olmanın ilk koşulu bir ders planı yapmak ve bu plana göre çalışmak, inat ve ısrar etmektir. Plan için danışman öğretmenlerimizden, ailemizden yardım isteyin. Planlı çalışmak ancak planlı çalışmak başarı için tek başına yeterli değil. Her kişinin için çalışması gerektiğiyle bir hedef olmalı. Mesela büyüyünce benim hedefim doktor olmak. Sizin de farklı bir hedefiniz olabilir. Ama onun için çok çalışmanız lazım. Düzenli ve planlı çalışmayla diğer alanlar için de vakit kalır. Öncelikle plan çalışma odanızda asılı olmalıdır. Hangi saatte neyi çalışacağınızı önceden bilinmelidir. En verimli ders çalışma saatleri kişiden kişiye değişir. Ancak her öğrencinin gün içinde verimli çalışacağı bir zaman dilimi vardır. Planınıza göre çalışırken o gün okulda öğrendiğiniz derslerin konularını tekrar ettikten sonra mutlaka konuyu soru çözerek pekiştirmelisiniz. Bu şekilde çalıştığınız konuyu daha iyi anlayacaksınız. Uyumadan önce yapacağınız tekrar bilgileri hafızadan çok kalmasını sağlar. Mesela ben uyumadan önce kitap okuyorum, sabah okuyorum, öğlen okuyorum kitap. Sevgili öğrenciler, unutmayın, düzenli çalışmazsanız kısa zamanda çok verimsiz çalışmak zorunda kalırsınız. Çok değil, düzenli çalışın. Burada Atatürk demiş ki, zafer zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başararak sonunda başardım diyenindir. Burada bilim adamı demiş ki, zekanın ölçüsü gerektiğinden düşüncelerini değiştirebilmek yeter. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.